Ne sırıtıyorsun ya? Ne sırıtıyorsun?
Biraz acılı olacak ama galiba.
Olsun. Yani hayatta ne kolay ki zaten. Eğer canın acırsa öperim geçer.
Şimdi Ceylin'e bunu anlatırsam anlatmadığım başka bir sürü şey de anlatmam gerekecek.
Zaten Fırat vakasını yeni atlattık.
Ne alakası var ya? Onlar eski sevgiliydi, biz sevgili olmadık.
Yakınlaşma da mı olmadı?
Ilgaz sen ne ara bu kadar acımasız oldun?
Ceylin.
Eczaneye gelip görüntüyü izleyen sonra da silen kişiler bunlar mı?
Evet, bu ikisi.
Bırakın beni, saklamayın, kaçırmayın.
Sus artık. Asıl sana yeter. Şu an kurtardığımız sen değilsin.
Kimmiş? Kimlik tespiti yapabildiniz mi?
Elbette. Çınar Kaya. Ilgaz Savcı'nın kardeşi savcım.
Yargı yeni bölümüyle Cuma akşamı BluTV'de.